Bu gördüğünüz mağarayı dönüştürmeye karar verdik ve bundan buna dönüştürdük. Merhaba, ben Samatlı. Ekibimle birlikte S M P sunucumuzda bu mağarayı ilmek ilmek işleyerek bu hale getirdik. Uzun süredir aklımda olan mağaraya yerleşme fikri artık gerçekleşmişti. Tabii ki bu süreç hiç de kolay olmadı. Günler süren emeğin ardından sonunda istediğimiz görünümü kazandırdık. Bu mağara sunucumuzdaki ortak base'imiz olacak ve herkes kendi dükkanını açabilecek. Peki bu süreç nasıl başladı? İlk önce mağaranın girişini yapmakla başladık. Bu tarz şeylerde yardım aldığım zaman daha güzel fikirler ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden bu süreçte sürekli ekibimden yardım aldım. Girişi tamamladıktan sonra bir sonraki ve uzun süren süreç tüm mağarayı yeşillendirmek oldu. Bir köşesinden başladığımız mağarayı bir değil, iki değil, tam üç dört kat yeşillendirdik. Köprümüzü de unutmayalım tabii ki. Boydan boya başlangıçtan en uzağa kadar ladin basamaktan bir köprü yaptık. Köprü gerçekten çok estetik durdu. Ve sıra geldik benim sonradan aklıma gelen ve iyi ki de gelen o dev akvaryuma. Yapımı gerçekten hiç de kolay olmadı ama ortama güzel bir hava kattı. Hem de bu dereyle de gayet uyumlu oldu. Ve sırada olmazsa olmaz loş bir aydınlatma. Fener ve parlayan meyveler yardımıyla güzel ve loş bir ışık kattık. Duvar kenarlarına ise yosunlu kırık taş ekledik. Böylece daha güzel bir görünüm kazandı. Her zaman istediğim ve özendiğim haritamızı yere döşeme fikrini sonunda gerçekleştirdik.
Daha yakına girdiğimiz zaman base'lerimizi görebilirsiniz. Güzel bir ambiyans ve görüntü katması için likitlerin olduğu kısma bir portal yapmak istedim. Gerçekten güzel oldu. Son hali de bu şekilde. Ve işte mağaramızın son hali.